Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Kırılma haritasındayız ve elimde Madsen var. Bayağı uzun zamandır oynamadım ya, video falan çekmedim bu silahla. Yoksa severim. Destek sınıfında sevdiğim silahlardan biri bu. Bu haritada güzel gideceğini düşündüm, o yüzden aldım.
We have taken objective Duff.
Umarım sizler için keyifli video olur. Hoşunuza giderse beğeni atarsanız sevinirim. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle gidelim, C'yi bir çekelim. D'ye tank geldi ha bu arada. Şu C'deki şeyi alabilir miyim acaba?
We have taken objective Edward.
Çıktı çıktı çıktı, şuna yetişmem lazım benim. Ustam yetişmem lazım, onu almam lazım. Siper akıncısı çıktı. Güzel, aldık siper akıncısını, hadi bakayım. Umarım bir de oynayabilirsek daha da güzel olacak. Ben gidiyorum şimdi A tarafına doğru bir gideyim. Oralarda bir takılalım.
We have taken objective Charlie.
Vurdular mı lan onu? Bunda ne vardı? Bomba var, bir de smoke var. Biri geliyor. Vurdular mı? Güzel. Ben bu yukarıdan gitmeyeceğim ya. Şu aşağıdan. Mor sapık mısın? Dur. Fena taradı bize. Niye ölmüyor lan bunlar? <laughs> Allah, smoke attım yanlışlıkla. Şununla bir gireyim mi işlerine? Ne haber? Düşman mı lan? Ölüymüş bu. Gel dayı gel gidelim.
We have taken objective Butter.
Bunun bir tekniği vardı ya. O tekniği nasıl yapıyorlar acaba? Adam tabancayla geziyor mesela. Sıkacağı zaman ya vuracağı zaman şeyi alıyor eline. Adı ne? Sopayı alıyor. Gel bakayım. Onu bir çözemedim. Ölmüş olma ihtimalim ne? Lan şansa yaşadık ha. Kaç. Bir kişi daha geliyor. Ona da bayağı vurdum ha. Şuradan bir çıkalım mı?
We have lost objective Edward.
Ulan çok kalabalıkmış. Hemen lan. Yandım yandım. Öldüm bu sefer. Adam bekliyor da. Aa, ben de smoke atamıyorum. Smoke niye atamıyorum?
We have taken objective Apples.
Biri geliyor buraya.
Allah sapladılar bu sefer be. Çok şeyde kaldım ya. Arada kaldım. Niye böyle oldu? Yine 6 kill almışız ama biraz kötü oynadık ya. Düşman nereye? E'yi almış. E bizim bölge değil miydi ya? Bir bakalım oraları bir tekrardan ele geçirmeye çalışalım. Ustam nereye? Gel şifa dağıtıyorum gel. İçeri biri girdi. Acaba o eleman nerede? Hala içeride düşman var diyor. Hacı burada yok değil mi? Öldürdüler. Kim sıktı lan?
We have lost objective.
Oğlum bir sniper yedim. Bir sniper mermisi geçti yanımdan. Nereden sıktılar göremedim vallahi. Neyse sıkıntı yok. Gidelim D'yi alalım.
We have taken objective Edward.
Bugün biraz dikkatsiz gibiyim.
Lost objective.
Oynarken nereden mermi geliyor, nereden gideceğim. Çok hesaplayamadan gidiyorum ya. Var mı içeride? Biri şurada geziyor. Lan çaldı biri. Öldürme yardımı verdi. Ölmeyelim dur. Şu dış tarafta ya biri. Moruk attım oraya bir şey, bir baksana. <laughs> Kaç kişi gitti? 2 kişi gitti, olur. Hala bak orada eleman. Hadi be, kaç vurdum ben ona? 56 vurmuşum. Öldüremedik. Şu medik gelir mi acaba? Bekleyelim mi biraz? Gelmedi. Geldi mi?
We have taken objective.
Geldi geldi. Geldi reis gel. Bu arada lahmacun vurmuş bizi. Dayı bizi acıktırmaya mı çalışıyorsun ya? Nereden sıktı o? Biri şuradan bir ateş etti ama. Darlarız ya bu. Destek sınıfının olayı bu zaten. Biraz darlayacaksın. Uzak yakın demeden sıkacaksın. En azından baskı ateşi falan oluyor. Ama orada tank var. <laughs> O tanka darlama yapamayız. Ben de diyorum bak haritada iki ölü görüyorum. Bunlar nereden gelmiş diyorum. Meğer adam yatıyormuş orada hacı. Biraz saçma gitti mermiler. Şans aldım bunu. Bu şansaydı hacı. Şöyle bir limpet bırakalım oraya. Belki eleman vardır.
Hacı o tanka gitmek çok manasız bir şey ya. O tank çok manasız bir şey, hiçbir şey yapamayız. Eleman sağ olsun, kurtulduk ha. Güzel. Fena gitmiyoruz. Ben şuradan A tarafına mı gitsem? Bir deneyeceğim. Tara tara atı tara, ölür o. Bayağı da bir canını yaktım he. Öldüremedik ama bayağı bir canını yaktım. Ben öleceğim. Orada gördüm arkadaşı.
We are losing objective Delta.
Güzel. Vallahi iyi aldım. Düşman D'ye alıyor diyor. Hacı ben gitmeyeceğim ya D'ye. Bak biz de A'yı alalım, arkaları alalım. Ne bileyim oradan B'ye gidelim, C'ye gidelim. Bizimkiler savunur galiba ya. A tarafını, A tarafını diyorum, D tarafını. Savunmazlarsa da sonradan doğar gideriz. Al bakayım dayılar, yere mermi de bıraktım. Buradan bir anda karşıma çıkabilir, böyle rahat rahat geziyorum ama. Hatta ben bir şuraya gireyim mi? Bu aşağıda kimse yok. Düşmana direkt karşı karşıya gelmemek için böyle bir şey yaptım. B tarafından doğacaklardır çünkü. A'yı almak için. Gene bizimkileri iyi. Şeyi savunmuş ya. Şöyle bir şey yapsam. Nasıl olur acaba? Umarım arkamdan yiyemem. <laughs> Seviyorum destek sınıfını.
We have lost objective.
Dayı ben desteğim bak. Sürekli smoke atarım. Biri geldi. Tank mı geldi acaba ya? Bir aşağı ineceğim. Buradaymış arkadaş. Güzel. Aşağıdan da çekiliyordu bu. Doğru, ben unutmuşum bunu. Haritada görüyorum birini. Vurdum he. Yine de vurdum. Lan scope'umu göremiyorum. Dürbünümü göremiyorum nereye sıktığını. Bir kaçabilir miyim?
We have taken objective Charlie.
Çok yanlış yerden gittim be. Güzel de ilerliyorduk ha. Dayı ne yapıyorsun?
We have taken objective Edward.
Öldün mü? Geçmiş olsun. Buraya geliyorlar hacı.
Aldım. Kaçmam lazım. Kaçabilir miyim? Şu araya girebilirsem belki bir ihtimal. Smoke'um yok mu? Ne olur yenilen. Yenilendi, güzel. Yanlışlıkla mouse'un scroll tuşuna basıyorum ya.
We have lost
A'yı çektiler. Bir gitme vakti gelmiş A'ya. Ama at var. Moruk değmedi mi ya? Tamam aldım. O Alperen Reis. Atlı orada geziyor hacı. Atından mı indi o? Evet. Bizim arkadaş bıçakladı birini. Ulan kaç kişi geliyor? <laughs> İki kişi vurdum galiba. De adam hepsini kaldırdı arkadaş.
objective Charlie.
Şu D'yi bizimkiler bir türlü alamadı. İş başa düştü. Benim gidip D'yi almam lazım arkadaş.
Das ist ein feindlicher Sturmsoldat!
Baksana geri çekiyorlar D'yi. 21 neden? Uçan külleri düşman zannettim. Şuradan gelen giden yok değil mi? Sanki bir sola geçti gibi hissettim. Hatta ben geçeyim dur. Sol da varmış ya. Ben gördüm oğlum bak. Buraya giderken D tarafına giderken birini işaretlemiştim ben. Belki de bu adam oydu. Dayılar gelin ya, şu D'yi alalım. Sen almazsan ben almazsam kim alacak burayı? Güzel bir arkadaşı daha indirdik. Lan dur, nereden geliyorsunuz? Her yerden vuruyorlar. Biraz daha sol taraflardan mı gitsem ya da sağ alttan da gidebilirim. Dayı kaldırmayacağım mı beni? Kaldırdı, tamam güzel.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Mermi kalmadı. Ben gidiyorum buradan. Size kolay gelsin. Dayı sana kim sıkıyor bir bakabilir miyim ben? Sıkan arkadaşı görebilirsem eğer. Biri geldi. Ulan vuramıyordum ha. Göremedim adamı. Zar zor da olsa vurduk. Teleskopik oynuyormuş.
Hacı öldü o. Ölmen lazımdı. Ölmen lazımdı senin be. Vallahi ölmen lazımdı. Çok az canla kaçtı. Hacılar. Güzel birini aldık. Ustam nereye gidiyorsun? Şu ileride biri var ha. Helal reis.
Hier, frische Munition.
Ben bir şuraya bir smokelayabilir miyim? Tamam, arkamızı biraz garantiye aldık gibi ya. Çok kalabalık. Yat dostum.
We are losing objective Edward.
Biri daha sıkıyor bana. Güzel. Oğlum E'de gidiyor. Ne oldu buraya böyle?
Our behemoth has arrived.
Hadi be. Oğlum senin şeyi olmadın mı ya? Baskı ateşi yemen lazımdı. Bizim yer de kalmadı. Hadi bakayım. Neyse B mod geliyor. Biraz yer almakta rahatlayabiliriz. Aa dayılar ne haber? Arkaya sarkmışsınız, helal lan.
The enemy controls all objectives.
Vallahi ihtiyacımız olan şeydi bu. Sen de dostum çok yanlış yerde doğdun. Şuradan doğuyorlar hacı, ben buraya bakayım dur. Bir anda yine doğabilirler. Gerçi doğamazlar, yeri aldık, boşa bakmayayım. Zaten çektik burayı.
We have taken objective Butter.
Çektiğim gibi de öldüm. Medik kaldırır mı? Kaldırdı. Eyvallah dostum. Al bakayım, ben de mermi bıraktım sana. Ne yapalım? A'ya gitsek mi ya? A'ya gitmenin bir faydası olmaz bize. Şuradan C'yi çekebiliriz. Biri orada. Gidiyor gidiyor gidiyor. Güzel aldım. Güzel vurdum vallahi. Neyse gideyim ya. A tarafına mı gideyim? Nereye gideyim? Yakalandık. Buraya gelir mi? Attım şöyle. Güzel. Buradan geçemiyorum.
We have taken objective Edward.
Sağdan gelmesin bir anda.
Adam yanımda mı doğdu, burada mıydı bu? Bunlar burada mıydı ya? Ya burada doğdular herhalde değil mi? <laughs> Dayı kaldır beni. Ölme ne olur kaldır. Adamsın lan. Adamsın oğlum. Vallahi bir daha öldük arkadaş. <laughs> Kötüydü. Allah, tank var. <laughs> Limpete mi oturdum ben? Tanka yapışmadı mı ya? Tanka yapıştı diye bıraktım ben o tarafa. Rahat geziyordum. Meğerse yere düşmüş. İkimiz de vurdum. Karşı düşman da öldü, ben de öldüm. Buraya biraz sıkıntı acı. Ben bir karşıya geçebilir miyim?
We have taken objective Duff.
Bayağı bir geliyorlar buraya. Tank da bakıyor. En azından kendimi evlerin oraya atabilirsem biraz daha rahat edebiliriz. Ustam 84 öldürdü, güzel. Çok parlıyor oğlum bura. Aşırı parlıyor. Hiçbir şey göremiyorum. Hayda, tank gelmiş. Çok fazla ölmeye başladım ya son anlarda. Ne güzel ben arkalardan arkalardan ilerliyordum. Bir anda fazla ölmeye başladık. Neyse şöyle o zaman biraz G'lerden doğalım. D bunun için iyi. Behemoth hala burada geziyor da çok da bir iş yapamadı.
Munition übrig.
Sadece D'yi aldık, en azından o yeter bize. Biri geldi. Dayı ne sıkıyorsun? Allah'tan vuramadın ha, arkamdan yakaladı yoksa. Buradan böyle bakmak da çok mantıksız. Şimdi bir sniper yiyeceğim kafama. Dayıcım can doldu mu? Biraz doldu. Şuradan yine aşağı tarafa gidebilirim. Eğer izin verirlerse. Güzel olur. A'yı çekiyoruz zaten. Ben de o ara şöyle yukarılardan bir yerden takılsam 10 numara olur he. Bir smoke'la dayı garantiye alalım. Buradan nereden geçebilirim? Şuradan çıksam. Oğlum çok açık lan. Neyse şu arkaya girdim. İçeride var mı? At geziyor burada ha.
Sturmsoldat gesichtet.
Gördüm arkadaşı. Keşke biraz daha kalaydı burada.
Da, ein berittener Feind.
Güzel aldım valla. Zar zor da. Bunun görevi vardı, 10 tane düşman öldürüyordu. Öldürdüm galiba. Tabancayla. İyi oldu, iyi. Mermi değmedi. Adama mermi değmedi. Gördün değil mi? Mermi değmedi ya. Bilmiyorum, çok öldüm diye bir şeye de sinirlenmiş olabilirim. Neyse, sıkıntı yok. Sakinleşmem lazım biraz. Ne oluyor dayı? Yine E'yi mi çekiyor biri? Biri değil, birileri çekiyor. Lan 3 kişi 5 kişi var ha, dur. Bir karşıya geçebilir miyim? Atlı sen git buradan. Siper avcısı var. Siper akıncısı var. Pardon, avcısı diyorum. Bizim kullanamadığımızı adam nasıl çatır çatır kullanıyor. Son kez bir doğma şansımız daha var mı acaba? 980 oldular. Oyunu güzel domine ettiler ya. Bir anda. Bütün yerleri alarak vallahi iyi iş başardılar. Yerleri alınca da her yer gitti. Komutan. Lan dur, atı vuraydım. Vuraydım bari. Gerçi at vurmuş bize. Bayağı da taradım, öldüremedim. Bunu da vururum diye düşünüyordum. 3 tane öldürürüz diye düşünüyordum ama öldüremedik. Bozguna uğradık bakalım. 43'e 14 oynamışız. Yine iyi kill almışız ha. 43 kill, takımın birincisi, manganın birincisi olarak fena işler yapmamışız. Evet dostlar, videodan keyif aldıysanız beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.